Arkadaşlarım, bölüm 5'teyiz arkadaşlar. Bölüm 5'teyiz. Evet arkadaşlarım, Yakas mı Beymut mu seviyorum. Kaç hak gelsin? 200 hak gelsin. 200 hak gelsin. Yeni bölümümüz gelecek. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Diyorum ki Minecraft yeni bölümümüz gelecek. Yeni bölümler gelecek. Anladınız mı arkadaşlar? Anladın mı kuş? Evet. 15.000 hak giyse, 200 hak giyse, hem 15.000 hak hem 200 hak giyse Minecraft yeni bölüm gelecek. Yeni bölüm gelecek. Yeni bölüm. Evet, yeni bölüm gelecek zaten. Hadi videomuza geçelim. Yeni bölüm gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Tamam arkadaşlar. Yeni bölüm gelecek. Yeni bölüm gelecek. Hadi videomuza geçelim. Evet, yeni bölüm gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Yeni bölüm gelecek. Evet. Ne olur olmaz. Ulan altın 3'te ya. Bu altın mı? Evet. Evet arkadaşlar, yeni bölümler gelecek. Minecraft, GTA 5, Outlast 2, Outlast 1, Smoto 2, What? What? What mı? What mı? Bir ismi vardı. He. What gelecek. CS2 gelecek. Simulator 2, Outlast 2, Outlast 1, GTA Sades ne varsa gelecek. Hepsi yeni bölümlerde gelecek. GTA 5 hepsi yeni bölümlerde gelecek. Hepsi yeni bölüm gelsin mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Evet, kanlı ev videosu gelsin mi GTA 5'te? Yorumlarda yazın. Deyin ki Muhammed abi kanlı eve git. Kanlı eve 20 tane C4 kur. Patlat. 20 tane C4 kuralım mı GTA 5'te? Patlatalım mı? Yorumlarda yazın. Kanlı eve gidelim mi? Kanlı eve gidelim mi? Kaç hafta oldu kanlı ev videosu gelmiyor zaten. İşimiz uzadığı için arkadaşlar ondan kanlı ev videosu gelmiyor zaten. İşimiz uzun olduğu için arkadaşlar işe uzun olduğu için arkadaşlar kanlı ev gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben çalışıyorum, işe gidiyorum hiç arkadaşlar. Akşam geliyorum, işte GTA 5 videosu gelmiyor arkadaşlar. Saat kaçta çıkıyorum? Saat 5'te çıkıyorum. Saat 19'da yan işe gidiyorum. Yan işte de çalışıyorum. Yan işte de çalışıyorum işte. Yan işte bitiyor, saat 19'da eve geliyorum. Saat 7'de geliyorum zaten eve arkadaşlar. Saat 7'de eve geliyorum arkadaşlar. Saat kaçta? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaş, bir şey bakacağım bir dakika.
Yeni mi veya
Ay Allah, bir şey çıktı, bir dakika. Evet arkadaşlar, bir dakika.
Evet arkadaşlar, saate bakın. Saat kaç? Saat 19 13. Saat 7'ye 13 geçiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. Bak bir dakika kuş. Bu vakitte işte çıkıyorum arkadaşlar. Bu vakitte bu işte çıkıyorum. Ya kuş bir sus bir dakika. Evet arkadaşlar, bu vakitte çıkıyorum işte arkadaşlar. İşte işe gidiyorum, çalışıyorum. Saat 10'da işe gidiyorum. İşte çalışıyorum. Saat 5 oluyor. Arkadaşımın işine gidiyorum. Yan işe gidiyorum. Çalışıyorum. İşte iş çıkışı arkadaşlar. İş çıkışı arkadaşlar 19 saat 7 19'da eve geliyorum zaten. Saat 7'de eve oluyorum zaten. Aldı mı kuş? Saat 7'de eve geliyorum zaten. <clears throat> Saat 7 7.10'da eve geliyorum zaten. 7.30'da evde oluyorum zaten. Evet, şimdi zümrüt alacağız. Zümrüt, zümrüt. Aha. Kuş susacak mısın kuş? Çakal ya, susmuyor ya. Evet, yağmur durdu arkadaş. Evet. Sabah işe gidiyorum. Akşam geliyorum. İşte çalışıyorum. Saat 19.00'da, saat 17.00'da arkadaşlar, saat 17, saat 5'te, saat 17.00'da arkadaşlar, saat 5'te, 5.30'da işte çıkıyorum. İşte çıkıyorum. O zaman da yan işe gidiyorum. Saat 7.30'da arkadaşlar eve geliyorum. Onda işte vakit olmuyor ki video çekelim, canlı olmuyor. Bu vakitte işte erken gelsem canlı video kısa short yapacağım da erken gelemiyorum ki zaten. Geç geliyorum işte eve. Eve geç geliyorum. O zaman zaten canlı yapamıyorum işte. Video çekemiyorum. Kısa short videosu atamıyorum. Kısa short videosu atıyorum ama atamıyorum zaten. Çok işim olduğu için arkadaşlarım ara veremiyorum zaten. Çok ara veremiyorum ki zaten abicim. İşe gidiyorum, geliyorum. İşe gidiyorum, yan işe gidiyorum. Saat kaçta gidiyorum? Saat 10'da gidiyorum. Sonra saat 5'te çıkıyorum işten. Sonra başka işe gidiyorum. Sonra arkadaşlar saat 19.